Arkadaşlar Transformice'yi hatırlayanlar var. Siyah kan. Tabi yıl o zamanlar iki bin on iki falan. Bu ne lan? Ne yazıyor lan burada? Her cuma ve cumartesi günleri rütbe etkinlikleri olacaktır. Siyah kan. Modluk rütbesi isteyenler yirmi beş şeker. V I P'lik rütbesi isteyenler elli şeker alacaklar siyah kana. What the fuck? Bu ne lan? iki bin on üç. Lan burada niye XANTARES'in resmi var? Sılım. Ama bir dakika bir dakika. İlk önce bir tip yapalım. Böyle olmaz. Suriyeli gibiyiz şu an. Böyle olmaz. Sahip olunan eşyalar. Oy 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 oy. Kürklere bak şunlara. Arkadaşlar Kürt demedim, Kürk dedim. on numara kardeşim. Şu an üniversite sınavına hazırlanan TikTokçu gençler gibiyiz. Lan ne yapıyorsun lan? Maviş. Hadisene ya. Aha bu nasıl map lan böyle? Dur dur. Şş, ortaya. Bak bak. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aa, aa bunu ben alacağım şimdi arkadaşlar. İzleyin. Ben daha hızlıyım ama tırmanmada. Ondan emin. Ay. Ya senin ben ananı sikeyim şaman gibi. Orospu çocuğu. Gülüyor bir de ya. Lın, lına slak truk. Lına dijort vurmi. Dijort va, varmi truk. Lan bu nasıl map lan böyle, gerçek gibi lan. Aynısı gerçek gibi lan, şu map'e bak oğlum. Lan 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 lan. Lan maviş lan. Dur lan ben de dans edeceğim. Dans ediyorum la. La dans ed- ediyorum. <laughs> Şuna bakın. Şaman hadi ananı sikeyim. Şaman düştü lan. Yine aynı map ama şey değişmiş. Bu buz ilerleyecek değil mi biz böyle? Arkadaşlar bak şu hareket. Bak. Aa arkadaşlar tuzaklı map, sakın inanmayın. Şurada şey tuzak var. Yokmuş lan. Aa yazık lan. Lan. Lına. İttirin lına. İttirin lan. İttirin düşsün. Kahpe. Bu nasıl map lan? Kıyaklı mıyaklı lan? Oğlum hepsine çöç. Lan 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 tak lan. Hadi arkadaşlar video. Ah, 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 balon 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 balon. Ah, ah, orospu çocuğu. Çok zorlu bir map'e benziyor. Hayır. Salak orospu çocuğu.